Evet dostlar, yeni bir Minecraft macerasıyla karşınızdayım. Bu ilk video. Daha önce bir bölüm daha çekmiştik ama benim o zaman şöyle bir şey başıma geldi. Bilgisayarıma format atmak durumunda kaldım. Bu ne lan? Ondan dolayı da tüm her şey silindi. Ben de sıfırdan bir başlangıç yapayım dedim. Kusura bakmayın onun için. Nasıl gidiyor hayat? Keyifleriniz yerinde mi? Uzun süredir video da çekmiyorum. İş hayatı yoğunluğundan dolayı. Böyle bir durum var. Şimdi en son sürümü açtım. En son sürümle ilgili pek bir bilgim yok. Ne oldu, ne bitti, nasıl her şey ilerliyor, ne yapmamız gerekiyor. Sizinle beraber öğreneceğiz bazı şeyleri. Neyse sen bir burada kal. Şurada bir tane şey var. Bir dakika, burada bir delik var. Şuradan biraz taş toplayalım. Sizinle beraber öğreneceğiz bazı şeyleri. Şimdi benim şuraya inmem lazım. O kömürleri toplayalım. Dur. Şöyle yapalım. Bir de bu oyun çok yakında ya. Ben hiçbir şeye dokunmadım daha, bir dakika. Heh, şöyle daha iyi. Ondan dolayı hiçbir şey bilmediğim için beraber öğreneceğiz ama şu an ne yapacağım? Önce biraz kömür toplayayım. Daha sonra bu kömürleri ısıtalım, bir meşale yapalım kendimize. Şimdi yeterince kömür oldu. Ananı avradını, korktuğum başıma geldi. Şöyle bir çıkalım. Şimdi şurada koyunlar var. Koyunları keseyim. Oğlum harbi daha çok güzelmiş lan. Dedik tamam. Şimdi kendimize bir balta yapalım. Sonra olur ki düşmanla karşılaşırız. Hasımlarımız vardır. Şunu halledelim. Bir tane daha çevir. Sonra şöyle bir tane daha çevir. Şöyle. Aa, zaten yapmıştık lan. Kazma yapacaktık. Kafam karıştı ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Kazma yaptık. Onu yaptık. Kalanlarla bir meşale yapalım. Elimizde bulunsun. Şimdi buranın koordinatlarını almam lazım. 10, 63, 21. Şöyle aldık. Bu ne lan? Sen bir yama notlarını okur önce. Aa, parlıyor lan, al bakalım. Şimdi bu tarafımız güzel değil. Burası orman ağacı. Böyle bir ilerleyelim. Bakalım, domuz var. Domuz yemeyiz. Biraz garip ya. Vallahi. Karpuz var. Karpuz toplayalım. Karpuzlar bizim ne işimize yarar? Köy bulursak köylülerle takas ederiz. İlk başlarda ufak bir sığınak yapacağım. Şurada kakao var. Kakao da alalım. Topla. Oh. Oh. O değil, inşallah ses benim üstüme çıkmıyordur. Şöyle biraz daha kısacağım. Tamam. Şunları aldık. 5 tane. Oğlum bu ne lan? Buradan bir tane kakao çekirdeği alsam benim için yeterli. Bir tane de kütük alalım. Tamam, şunları at. Ha. Bakalım şöyle.
Lan. Tamam. Sen de gel. Artık her biyomun kendine özel canlı peki mi var acaba? Tak. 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 Tamam. İnekler kalsın. Domuz zaten kesmeyeceğim. Bal kabağını da bulduk. O süperiz. Bal kabağını hallettik. Şurada bir koyun var. Demire saklasak mı? Ha, 3 2 tane var. Şimdi şöyle yapacağım. 2 tanesini keseceğim. Eğer ki ah kaç verdi? 1 2. Tamam sen git. Şimdi şöyle eşyalarımızı topladık. Şeker kamışı farmı için. Şeker kamışı her zaman lazım olur. Şöyle ek. Başka. Başka ne yapalım? Burada hayvanlarımız var. Biz şuraya bir kurulalım bakalım. Eşyalarımızı... Lan dur. Eşyalarımızı bir koyalım. Şunu alalım. Şunu şuraya dikelim. Bunun yanına bir tane <clears throat> sandığımızı koyalım. Eşyalarımızı bir boşaltalım üstümüzden. Şöyle hepsini bir boşalt. Şimdi buradan ne alacağız? Buradan taş alacağız. Et alalım. Kömür alalım. Tamam. Şöyle yapabildiklerimizden bir tane ocak yapalım. Ocağımızı da şuraya koyalım. At içine. Meşalemizi alalım. Meşaleyi sol ele al. Bunları koy. 30 tane yemek alalım. 29 tane geldi. Şöyle koyalım. Şimdi şöyle suyun altına sadece bakmak istiyorum. Çok da önemli bir şey yok. Buradan biraz ağaç toplayacağım. Bunlar ne mesela? Kuru yapraklar. İşte bunlarla çok güzel dizayn yapılır. Design. Böyle ağaçlarımızı toplayalım. Lan gel. Neyse, seni daha sonra halledeceğim. Bu arada hayatınız nasıl ilerliyor? Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Yorumlarda yazın. Bir sonraki bölümde ne yapalım? Ne farm istersiniz? Farm ne? Daha doğrusu keşif videosu olacak. Bu arada canlı yayın da açalım mı arkadaşlar? İstiyorsanız canlı yayınlar da açabiliriz. Kendi bir tane şeye TikTok hesabım var. TikTok hesabımı takip edin. TikTok'ta beraber yayın yaparız. Beraber yayın açarız. Oyun oynarız. Minecraft Bedwars oynarız. Ben bayağıdır Bedwars oynamıyorum ama yine size eşlik ederim. Takılırız yani anlayacağınız. Yorumlarda yazın. İstediğiniz sunucuya gireriz. İsterseniz crack de olur, cracksiz olur. Beraber video çekeriz. Beraber canlı yayınlarda eğleniriz. Ne isterseniz. Burası benim için keyif alanı yani. Canım sıkılıyor. 2 ayda bir video atıyorum. Öyle takılıyorum yani. İş için aslında şey oluyor benim için burası. Bir kaçma noktası ya. Sizlerle dertleşiyorum. Da köy mü var lan? Yok. Takılıyorum. Başka hangi seriler istiyorsunuz? Onu yorumlarda yazın. Hangi seediniz güzel? Onu yazın. Beraber videolar çekelim. Oyunlar oynayalım. Takılalım yani. Şöyle abi gece olmadan, tam gece olmadan ben bir yatayım. Oh, uyandık. Kendimize geldik. Şimdi ben ne yapacağım? Ben ne yapayım biliyor musunuz? Şöyle üstümdeki şu odunların yarısını bir bırakayım. Şunu şöyle koy. Yemek alayım. Tamam, 4 level olduk. Gidelim demir bulalım. Tamam mı? Bir koya inelim böyle ufaktan. Böyle ufak çıtırından. Demir bulalım. O demirlerle de kendimize bir kalkan yapalım. Sonra adam akıllı ikinci bölümde bir maden inelim. Hem de şu an bir çevreye gezelim bakalım. Çevremiz bu arada çok güzel. Her şey var. Çok bereketli bir yere denk geldik. Buradan aşağı inebilir miyiz? Bakayım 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 bakayım. İneriz. Belki ufak bir demir buluruz. Dedim ki ne yapmayı unuttum, ne yapmayı unuttum. Kürek yapmayı unuttum abi. Oo. Şurayı aydınlatacağım. Demir alalım. Bak bak hemen geldiler. Al al al. 5 tane demir burada oldu. Hemen hızlıdan toplayalım. Gidelim bunları eritelim. Kömür topla. Aha. Bayağı bereketli bir yere denk geldik ya. Vallahi çok iyi. Şöyle toplayalım. Tamam. Şu anlık ihtiyacım yok bakıra. O yüzden almayacağım. Şimdi böyle giderek birazcık toplayalım. Hatta toplayaraktan çıkalım ki. Benim aşırı taşa ihtiyacım var. Şimdi göçebe hayatı yaşayacağım. Daha sonrasında şey yapacağım. Bir yer yapacağım kendime.
Oh, bir telefonla görüştüm geldim. Şimdi malzemelerimizi ısıtıyoruz. Şunları bir alalım şöyle. Oh. Şunu koy, şunu koy, şunları koy. Tamam ya, bu bölümlük biraz geliştik. İkinci bölümde bir göçebe hayatımızdan gideriz. Bir kurulu bir düzen kurarız kendimize. Bu videoluk bu kadar olsun. Bir şey demiyorsanız, bir şey diyorsanız yorumlarda yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.